Ya Rabbi, İsmi Azam hürmetine, Kur'an-ı Azimüşşan hürmetine, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam hürmetine, boynu bükük garip gurabaların hürmetine, Ya Rabbi Filistin'deki, Gazze'deki kardeşlerimize yardım eyle Ya Rabbi. Nusretini, yardımını, ihsanını en garip zamanda o kardeşlerimizin üzerine yağdır Allah'ım. Ya Erhamer Rahimin, bu işin arkasında hangi derin güçler, hangi devletler, hangi milletler varsa onları senin Kahhar ismine havale ediyoruz. Kahhar isminle kahru perişan eyle ya Rabbi. Dini mübin İslam'ı bütün dünyaya, bütün aleme galip, mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Küfür ehlini, din düşmanları, zalimleri ya Rabbi mağlup eyle. Onları bir daha bir araya gelmeyecek şekilde darmadağın eyle ya Rabbi. Müslümanlara, alem İslam'daki diğer milletlere, diğer kardeşlerimize de ya Rabbi birlik şuuru nasip eyle. İnnemel müminune ihvetun sırrına mazhar olup müminlerin kenetleşip tek bir yumruk, tek bir ses olabilmemizi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Nasip eyle Allah'ım, nasip eyle ya Rabbi. Amin. Bi hürmeti Taha ve Yasin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.